Nasıl yedirdim araba? Ne ya? Neydi onun ismi? Mülayim'de vardı ya bir şey ablamız. Hadi Savaş abi. Git lan. At abi. Evet. Heh. Çizgiye basın, bravo. Nefes al ver.
Dikkat et arkadan gelen. Allah korusun.
Bravo, bravo, kay, kay, kay. Ömer, yanaş Ömer'e, yanaş Ömer'e. Fuat yerin güzel. Bravo Fuat. Bas Mero, bas. Evet. Döndürme oradan. Salih. Kim var orada başka?
İsmim Serkan Dereli. 24 yaşındayım. Ampute futbola 11 yaşında başladım. 11-12 yıldan beri oynuyorum. Yetiştirme yurdunda büyüdüm.
Annem baban?
Aynen vefat ettiler. Yetiştirme yurdunda büyüdüm. Öyle yetiştirme yurdundan beden eğitimi hocamız var. Buraya şey yaptı bizi. Kendi bir tane spor kulübümüzü amputenin bizi verdi. Biz de küçüğümüzden beri futbol oynuyoruz zaten. Sonra milli takıma yükseldik. Öyle geldik buraya. Evet, küçüklüğümden beri ilgim vardı futbola. Küçüklüğümden beri oynuyorum. Beşiktaş'ta oynayan var, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de yurttan çıkıp da gerçekten altyapılarda oynayan, U19'da, ondan sonra PAF takımlarında oynayan arkadaşlarım var benim. Onların da inşallah temennim A takıma çıkması, Süper Lig'de oynaması. Onlar da inşallah sonrasında milli takıma yükselirler. Zaten hepsiyle de konuşuyoruz, haberleşiyoruz. Beni takip ediyorlar, ben de ediyorum. İnşallah onlar da bir gün milli takıma Türk bayrağını göğsünde taşıyıp hizmet ederler.
Örnek mi oldu ya sen onlara? Örnek alıyorlar mı?
Tabii canım, örnek alırlar beni. Konuşuruz hep. Protezle oynayabiliyordum küçükken. Hep öyle oynaya oynaya.
Normal arkadaşlarınla protezle oynayabiliyorsun.
Tabii. Sonra Kanadyen hiç kullanmamıştım hayatımda. Sonra antrenmanlara katıla katıla biraz zor oldu hiç kullanmadığım için Kanadyen. Sonrasında gide gele gide gele geliştirdim kendimi. Şimdi çok daha iyiyim yani. Sonra oradakilerin hepsini geçtim, milli takıma yükseldim.
Antrenman geçe geçe öyle öyle kendimize geleceğimizi düşünüyorum ben. Öyle kupalar alacağız, geleceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar. Yağmurluklarınızı